Evet, Oğuzhan'ın Tigra için onarım vakti. Üzerine emanet başka bir akü taktım Oğuzhan. Çok zor çalışmadı. üç dört saniye marş bastım, çalıştı. Aşağı yukarı ne kadar zamandır marş basmamıştım? üç hafta, bir ay civarı marş, marş basmamıştım. Özür dilerim, konuşamadım. Rahat çalıştı. Bu arka lastik inmiş, yara almasın diye şimdi onu şişireceğim. Ondan sonra içeriye alacağım arabayı. Bu lastiği ilkten gördüğüm lastiklerin durumu iyi değil. Oğuzhan, lastikler çürük. Diplerinden de çürük. Yani patlaktan dolayı değil, çürükten dolayı iniyor olabilir. Patlak da olabilir. Buna bakarız. Bana hatırlatırsın bunu. Bak içinde hiçbir şey kalmamış. Sıfır hava var. Evet Oğuzhan, içeriye aldım. Direksiyonumuz taş gibi sert. Yağ yok içinde. Bir önce bu arabaya video çektiğimde de söylemiştim. Direksiyon kutusunda yağ kaçağı var. Zaten senin de böyle bir şikayetin var. Ama genel olarak ilk izlenim yani orta halden iyiye doğru giden, hani ilgili alakalı bir kullanıcının arabasına benziyor. Ama gel gelelim içinde paspas yok. İçinde paspas olmaması direkt sınıfta bırakıyor arabayı. Döşemeleri güzel. Hoşuma gitti. Koltukların kası, zartı, zurtu vesairesi güzel. Sunroofumuzun arkası açık. Zaten üstünde arabanın hep e, muşamba vardı. Sen de gönderdiğinde vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Buraya böyle bir uydurmasyon bir şey yapmışsın. Aklında olsun. Bunun bende orijinal yazısı set olarak sağlam var. Kalorifer düğmen de kırık. Bunun da bende yenisi var. Teyip burada böyle ters duruyor. Herhalde bir sebebi vardır. Bunu bana söylersin. Küllüğün yok. Küllük bende var. Aklında olsun. Yol bilgisayarının yazıları yok. Sadece sol tarafın ışığı yanıyor. Tamirini yapan bir yer vardı. Aklında olsun. Kilometremiz böyle. Şu sol şey çok fazla ses yapıyor. Zırıl zırıl zırıl. Ya, duyuyor musun? Kapı kilit şeysi. Döşemeyi söküp takarken onun şekli şemal değiştiğinde oluyor o tarz işler. Sol aynamız buradan yapıştırılmış ama camı falan orijinal. Sağ aynada da var yapışmalar. Ön camımızda çatlak var. Bir şurada. Bir şurada. Bir de yukarı doğru böyle yürüyen.
Evet. Direksiyon dediğim gibi sert. Kendisinde de boşluk var ayrıca. Şimdi bir bunu dışından yıkayıp içinden de bazı yerlerini süpüreceğim. Hava tutacağım. Şu anda iyice ısınmasını bekliyorum. Harareti doksana yaklaşmış. Aşağı yukarı yarım saattir çalışıyor. Gördüğüm motorun sağında solunda bolca yağ kaçağı var. Direksiyon sisteminde de, şanzıman üzerinde de her taraf öbek öbek yağ. Oldukça pis bir motor işimiz var ama motor tesisatı şekli şemaliyle yani şey duruyor, orijinal duruyor. Mesela sağını solunu kesip biçmemişler. Güzel, nizami kalmış. Yani temizliği haricinde güzel duruyor. Motorun bu tarafı birazcık aşağıda. Bu motor kulağı kopuk olabilir. Bakacağız, göreceğiz. Bu far orijinal. Güzel bir detay. Bu depo. Güzel. Yani güzel dediğim ampulü içindeki şeyleri falan yerinde. Bu tarafın parkı yanmıyor. Bu tarafın yanıyor. Bunları lütfen not al Ozan. Ben unuturum. Dış taraftan da durum vaziyet. Bu kapı eşiklerinde çürümeler başlamış. Böyle temizlenecek kıvamı geçmiş. Oraların kesilip taze saçla değişmesi lazım. Aklında olsun. Böyle temizlenecek şeyi geçmiş. Evet, bu daha evvelden bir doğranmış. Bunu yapıştırıp sabitlemek lazım. Bu bulunmuyor. Ne yan sanayisi ne uydurması falan hiçbir şey yok. Aklınızda olsun. Bundan gelen sesin sebebi bak bu. Döşeme çıkık duruyor. Egzozdan attığı buhar gayet normal. Ben hem nemli hem de soğuk bir yerdeyim. Öyle İzmir deyince akla İzmir merkez gelmesin. İzmir'in ben bayağı dışındayım. Bu jantın logosu yok. Bu marşpiyel kapakları tam. Oranın logosu var. Arabanın lastikleri boyut olarak arabaya büyük. Kendi boyutları değil bunlar. Bu açılmamış. Akü bitikken açıp kapattığımda olabilir. Kendisine de arıza olabilir. Zaten içinde benzin az. Mecbur benzin koyacağım zaman bakarım buna. Ön akü altı ve üstünü buraya koydum. İçindeki durum da böyle.
Bir fan açsın, kapatsın, ne oluyor ne bitiyor göreyim diye bekliyorum. Ondan sonra arabayı sökmeye başlamadan önce, teşhis ederek sökmeye başlamadan önce bir dışından bir de motor içerisinden yıkayacağım. Motor çünkü çok pis. Zaten söküldüğünde her tarafı temizlenecek ama sökülmeden önce de bir temizlemek istiyorum. Neyi var neyi yok. Suyumuz var ama gördüğüm pas içinde su. Evet. Antifriz kokusu var ama suda antifrizden çok pas var. Şu an triger tarafından yere taze bir yağ akıtmış. Karter falan hep yağ içinde. Arabanın orta kısımları, alt takım parçaları falan da hep e, gresleşmiş yağ içinde. Bu lastik de inik gözüken. Ben sağ arkayı şişirmiştim. Tamponu boyayan boyayı biraz fazla kullanmış. Abim öyle fan man, radyatör ne varsa boyamış arabada. Haberin olsun. Gözüken üzerindeki bobin yeni değişmiş. Motorun diğer kirli parçalarına göre bobin daha temiz duruyor. Ama tabii Ahmet Mehmet marka maalesef. Isınsın bakalım. Yani şu anki motor sıcaklığında sesi soluğu düzgün. Gaza tepkisi de güzel. Sadece bir bin devirde ilk gaza bastığımda ilk önce böyle bir boğulup sonra gaz yemek istiyor ve devir aşağı düşerken de kimi zaman aynen şu anda yaptı, fazla düşüp böyle biraz sendeleyip kendini toparlıyor. Elektronik olabilir. Çok çok fazla elektronik şey olabilir. Hani rölanti valfi, gaz kelebeği haricinde. Kaloriferimiz ısıtıyor fakat doksan derecede olan bir hararet kadar ısıtmıyor. Normalde şu an çok keskin bir sıcak almam lazım. Ilık bir sıcak geliyor. Biraz da gaz vereyim. Su daha çok dönsün içeride.
Evet, birazcık daha arttı gaz verince ama yine de olması gereken kadar ısıtmıyor. Hatta şu an iyice ılıdı. Bu da notlarına ekle. Gaz verirken arabanın sağa solu titriyor. Duyduğun üzere. Bunu işte motor kulaklarının e, kötülüğünden dolayı yapabilir. Ya da arabada adam akıllı sökülmeyen, takılmayan trim parçaları vardır. Evet, birkaç dakikadır doksanda bekliyoruz. Muhtemelen termostat vardı. Termostat açtı. Şu anda radyatör kısmına geçti sıcak su. Tekrardan birazcık soğudu orada. Egzozun ses tonu da güzel. Orijinale yakın, çok yakın. Ama burnuma biraz yağ kokusu geliyor. Önden değil, arkadan. Bakalım ne yapıyor arkada. Evet Oğuzhan, motorumuzun sesi soluğu düzgün fakat e, yağ sekmanları, daha doğrusu piston sekman gömlek kısmı zayıf. Bayağı yağ dumanı atıyor arkasından. Yağ kokusunu doğru duymuşum. Ne olur? Yağını eksik bırakmazsan hiçbir şey olmaz. Ee, yokuş aşağı inişlerde egzozdan biraz yağ dumanı atar kompresyonda. Durduğunda arkandan bir yağ kokusu gelir. Ama yağını tamamladıkça baya baya, hani kilometreye vakit vermiyorum, çok fazla yol yapar. Ama kurtuluşunu da soracak olursan motor açılacak. Silindiri, pistonu, sekmanı bakılacak. Belki bir sekmanla kurtaracak diyeceğim ama sekmandan daha fazla duman atıyor. Muhtemelen piston, sekman, silindir set olarak değişir. İşte söküldüğünde mecburen silindir kapağı, kontrol, revizyon olur. Onunla soba plastiği vesairesi yaşlanmıştır. Yani komple motora gider. Mecburen gider. Ya da yağını eksik bırakmadan ee, bu şekilde fazla fazla kullanırsın. Sıkıştırsan da bir şey olmaz. Yani rampa çıksan da bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yağını eksik bırakma, hiçbir şey olmaz. Çünkü motorda bir patırtı kütürtü, bir yatak, etek, kürek sesi yok. Şu an yok. Ama şans, eski araba. Belki tecrübe yaparken tak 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 ses gelecek, yatak saracak. Bu da bir olabilecek, olabilitesi yüksek bir olay. Araba bu sonuçta. Mekanik.
Evet, ufak devir fanlarımız açtı. doksan bir doksan iki gibi açtı. Evet, ufak devirimiz çalışıyor. Gözüken radyatör Brazing model, kaliteli olandan. Suyumuzda bu derecede herhangi bir basınç vesaire yok. Ama içinde bak görüyor musun? Çok ufak tefek böyle yabancı böyle yağ parçacıkları dolanıyor. Hani çok taze bir yeni suya yağ karıştırma başlamış olabilir. Belki de suyun içindeki pisliktir. Söylüyorum bunları. Lütfen not alın. Unuturum. Biliyorsunuz lütfen. Oto yıkama açmam lazım benim. Tamir işini bırakmalıyım. Evet Oğuzhan. Yani albenisi var. Var fakat gördüklerimi söyleyeyim. Şu arka paneli parça parça minik yama saçlarla ve macunla yapmışlar. Çürükmüş. Şu anda hiç kendi formunda değil. Bu yakın zamanda da yine çürüyüp patlamaya başlar ki bazı yerlerden başlamış. Bu arka panelin kendi formu değil. Yani şekil olarak. Bayağı detaylı üstünden yıkadım. Altından da, arka dingilinden, alt tarafından, motor içinden, her tarafından yıkadım. Sunroof açık araba mı yıkanır diyenler olabilir. Bu sunroof açıkken bu arabaya yağmur suyu bile girmez. Çünkü şurada kenarda kanallarından giren suyu direkt arabanın altına tahliye eder. Ancak buna buradan böyle içeriye doğru hortumla su basman lazım arabaya su alması için. Şimdi haliyle su aldığı bir yer var mı? İşte bagaj gideri tıkalı mı vesaire, onları da göreceğiz. Onun haricinde motor içerisini de hem arabanın altından hem üstünden, aradan dereden, tabancayı sokabildiğim yerlerden basınçlı sıcak suyla detaylı şekilde yıkadım. Bayağı bir açıldı rengi şekli ama tabii ki temizlenebileceğinin yüzde yirmisini temizlersin bunu sökmeden. Mesela şanzımanın üstü hala daha öbek. Ama bak buralar falan ellenmeyecek kıvamdaydı. Şu anda tertemiz oldu. Aynı şekilde alttan da, tekerlek aralarından, karter altından da baya baya bastım. Şu akünün buraları, şuralarda su bastım. İçeriye su alacak bir yer var mı gözüksün diye. Tabii ki buraları falan da yıkadım. Yani takdir edersiniz ki izleyenler, işten anlayanlar şu anda şu yapılan e, yıkamayı bile Ee, düzgün bir yer sanayi şartlarında kaç paraya yapıyor? Şu anda bu yıkamanın şeyi hesapta yazmayacak. Bu sadece iş öncesi. Bu arabaya komple bayağı iş yapacağım için sökerken takarken kendim biraz daha keyifli sökeyim, elime boku bulaşmasın diye, net göreyim diye yaptığım bir iş. Böyle komple sökeceğim edeceğim arabalarda genelde yapıyorum. Çünkü bunun direksiyon kutusunda yağ kaçağı var, motorda yağ kaçağı var. Direksiyon kutusu için zaten motor sökülecek, alt takım sökülecek, bilmem ne çok şey sökülecek. Daha az bok bulaşsın elime diyorum. Şimdi gelelim içeriye. Burada bir ıslaklık yok. Burada da bir ıslaklık yok. Buradan da filtreden de içeriye su almamış. Bu tarafta hiçbir şey yok. Bu tarafta da gözüken bir şey yok. Ama bu araba geçmişte içine çok su almış. Bak pedallar falan hep paslanmış. Gözüken kalorifer kısmından bak su aldığı olmuş geçmişte. Oradaki izden belli. Aynı şekilde bak şuradaki izden belli. Kalorifer peteği çürük olabilir ya da kalorifer peteğin çürük olması haricinde bu ortadaki polen kısmından da içeriye bu araba su alıyor olabilir. Bagajın da merkezisi kilitli. Bir deneyelim bakalım. Evet. Hepsinden ses geldi. Bakalım. Evet, açıldı. Bagaj amortisörlerimiz zayıf. Kendisi geri aşağıya düşüyor. Su giderlerimiz açık. İkisi de açık. Bak o kadar yıkamaya oradan hiç su birikmemiş. Bunları kim yaptıysa eğer böyle beyaz balkon silikonunu eline bir daha hiç takım taklavat almasın bu arada. Bagajında bir tane böyle yağın var. İçinde gözüken üç litre falan var. Bir tane el pompası var. Bagajındaki durum bu. Bu tarafı da komple suyu almış içine. Yani giderde birikmemiş. Koltuğun üzerlerinde de bir ıslaklık gözükmüyor. Bakalım bakalım. Burası ıslak. Komple ıslak. Su gibi. Vıcık vıcık. Şuradan başlamış. Muhtemelen ya bu bagaj giderinin şeyi içeriye akıyor ya da sunroof gideri bu taraftan arabanın içine alıyor. Bu kısım komple ıslak.
Koltuk kızakları falan da komple pas içinde. Araba içinde nasıl bir rutubet barındırıyorsa o yüzden kilitlenmiş, çalışmıyor. Üzerine otursam belki çalışır. Burada da bak bekleyen bir suyumuz var. Buraya da su girmiş. Bu tarafta da aynı şekilde kalorifer zamanında kaçırma yapmış. Araba kullanılırken bir şeyler olmuş. Şase numarası kısmı da paslanmaya başlamış. Normal içinde bu kadar rutubet, yani bu kadar paslandıran, arabanın içi derli toplu gözüküyor ama bu sudan dolayı bir yerleri illaki paslanıyordur. Şimdi lifte alınca alttan daha net, detaylı göreceğiz durum tabloyu. Bak buralara falan olabildiğince yıkadım ki bak şuranın haline bak. Şuradaki biriken çamura bak. Hiç temizlenmemiş. Bok içinde. Yani şu akü sökülüp bunlar böyle bir süngerle temizlense, aynı şekilde silgeç tarafı falan. Evet Oğuzhan'cığım. Bak tesisatın rengi, enjektörlerin rengi falan hepsi ortaya çıktı. Normal kendi renklerine döndüler. Ee, neydi ismi? Eren miydi? Geçmişte çok soru sorardı bana. Kendisi de şimdi işte e, kendisi bir şeyler yapıyor. Bayağı arabalarla uğraşıyor kendi çapında. Geçmişte benden hem parça da alırdı. Sürekli abi şudur budur sorardı da. <clears throat> Başka bir yere gitse direkt bunu sökerlerdi. Kendi etiketlerini yapıştırırlardı. Benim öyle bir olayım yok. Bu burada yazıyor. Saygım var. Onun haricinde Oğuzhan'cığım, arabanın bu taraftan <clears throat> podyaya kadar ulaşmış bir ağır kazası var gördüğüm. Podyenin ucu, ağzı falan yamuk. Aynı şekilde bu tarafta öyle. Arabanın iki podyesinden de e, büyük yarası var. Daha şaseleri çok net görmüyorum. Biraz söktüğümde yorum yaparım. Ön panel değişmiştir. O şase o yarayı alıp da podye ki zaten değişmiş. Bu bunun orijinal kaynağı megesi değil. Aynı şekilde burası da öyle ama güzel çalışmışlar. Hani ben ezbere bildiğim için anlıyorum. Tabii şunları saymazsak güzel çalışmışlar.
Artık lifte alayım. Evet. Alt tarafındaki durum tablo. Çok uzun zamandır yağ kaçaklarıyla yürüyormuş bu araba Oğuzhan. Ben ilk defa bir salıncağın buraların, buraların bu kadar öbek öbek yağ olduğuna şahit oluyorum. Bu arada araba rahat çalıştı. Direkt yine tek marş çalıştı. Evet, suyun ulaştığı yerler temizlenmiş. Ulaşamadığı yerler haliyle öbek. Öbek. Çok çok ciddi kirli ya. Yani çok bok araba söktüm ama yani dışarıdan böyle derli toplu gözüken bir araba, motor içerisi yağdan gözükecek hali kalmamış. Rezalet. Arka motor kulağı kopmuş. Dibine oturmuş. Buradaki motor kulağı da kopmuş. Dibine oturmuş. Bu taraf en çok kopuk olan bu taraf, klima tarafı. Komple dibine oturmuş. Olmaz böyle bir olay. Ben bunu da temizlemek var ya. Bu arabaya motor yapmak daha kolay. Şu kaçağı temizlemek. Ten. Şaselerimiz çürük değil. Onlar güzel. Buralar normalde bisküvit gibi olur. Alt tarafta da taban saçlarında da bu taraftan gözüken öyle bir çarık çürük yok ama bu arabanın altının çok detaylı yıkanmasını öneriyorum. Buralar başlamış korozyona. Temizlenecek kıvamda. Burası da aynı şekilde temizlenecek kıvamda. Egzoz sistemi güzel, yeni yapılmış. Güzel. Arkasında da çürüğü çarığı yok. Suyun değdiği yerlere bak. Hemen renk ortaya çıkmış. Evet. Buradaki durumlar, vaziyetler böyle. Şu direksiyon kutusunu bir görelim. Bu tarafın körüğü zaten yırtık patlak. Her tarafta direksiyon yağı içinde. Yağlar orada bak, tatlı tatlı kırmızı. Bu tarafta aynı şekilde. Çok fazlasıyla temizlik işimiz var. Sökmeye başlayalım. Bayağı sökeceğiz, bayağı temizleyeceğiz. Mesai başlasın.